Pandemide eve kapanmak istemeyenlerle birlikte karavanda yaşayanların sayısı da arttı tabii. Sahillerde yeni karavan kentler oluştu. Bugün herkesin evde olduğu saatlerde onlar İstanbul'un göbeğinde sessizliğin ve huzurun tadını çıkardı.
16 metrekarelik bir karavanın içindeyiz ama 16 metrekare olduğuna bakmayın, zira içeride deyim yerindeyse yok yok. Burası karavanın mutfağı ve şu anda kahvaltı sofrasına denk geldik. Aile muhteşem bir sofra kurdu ancak börekler yakıldı. İşte maalesef böreklerde görüntü bu. Zira bu bizim yüzümüzden oldu. Çekim için sofra kurulurken börekleri yaktık ama her şeye rağmen karavanda işte böyle mutlu bir aile tablosu var.
Şu an 6 aydır tam zamanlı bir şekilde yaz kış olmak kaydıyla karavanda yaşıyoruz. Çok da mutluyuz. İyi ki de böyle bir karar almışız.
Burası İstanbul Maltepe sahili. Onlarca kişi karavanlarında adeta bir mahalle olmuş.
Aylarca sabit olan karavanların yanında bir de Türkiye'yi dolaşanlar var. İşte onlardan bir tanesi. Sadece 10 metrekare ama içeriye baktığımızda bambaşka bir dünya var. İşte Sıla Hanım saatlerce keyif yapıyor, kitap okuyor, kafasını dinliyor, köpeğiyle güzel vakit geçiriyor.
Bütün şehirleri dolaşa dolaşa hem pandemiden uzak hem kendi evimin rahatlığında. Tamam, biraz minimalist ama dışarıya hiçbir bağlılığınız yok.
Öğretmenden doktora, mühendisten müzisyene kadar her türlü meslekten insan yaşıyor.
İnsanlardan uzak yaşıyoruz, doğanın içerisindeyiz. Ayrıca ben çalıştığım için öğretmenlik yapıyorum ve bütün online derslerimi de karavanda gerçekleştirdim.
Gülüşünü görmek isterim, aslına dön biraz.
Küçük bir mutfağımız vardı. O mutfakta çok kavga ediyorduk eşimle, işte ne kadar küçük bir mutfağı var. Karavanın tamamı 8 metrekare ama burada hiç kavga etmiyoruz.
Neden?
<laughs> Çünkü dedim ya, heyecan verici bir yaşam.
Karavanlar için işgaliye bedeli günlük 54 lira, aylık abonelikse sadece 280 lira.